Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki fonksiyonlar konusu TYT ve AYT'de önem arz ediyor. Ben de size birebir fonksiyon, örten fonksiyon, içine fonksiyondan bahsedeceğim. Birebir fonksiyon, örten ve içine fonksiyonların daha iyi anlayabilmek için tanım ve değer kümelerinden yararlanmanı rica edeceğim. Görsel olarak en azından. Eğer bu yorumu anlayabilirsek sorularda herhangi bir zorluk çekeceğimizi düşünmüyorum. İlk kümem tanım kümesiydi, ikinci kümem değer kümesiydi. Birebir fonksiyondaki olayım şu aslında. Tanım kümesindeki her bir elemanın değer kümesindeki farklı bir elemana gitmesi. Yani burada değer kümesindeki 1, 2 ve 4'e sadece bir kez gelinmiş. Buna biz birebir diyoruz. Ola ki bize grafik verilirse yapmam gereken şey şu. X eksenine paraleller atacağım. Tek noktada kesiyorsa bu fonksiyona birebir fonksiyon diyeceğim. Örten fonksiyon. Örten fonksiyonun olayı şu aslında. Değer kümesinde boşta elemanın kalmaması. Değer kümesinde eşleşmeyen elemanın olmaması. Başka bir yorum yapacak olursak değer kümesinin görüntü kümesine eşit olması bana örten fonksiyonu tanımlayacaktır. İçine fonksiyon ise aslında örtenin bir nevi tersi gibi düşünebilirsin. Değer kümesinde boşta elemanın kalması. Bak burada 3 boşta kaldı. Yani 3 eşleşmedi. Eğer değer kümesinde eşleşmeyen eleman olursa buna da içine fonksiyon diyorsun. Başka bir tanımı da şudur. Sorularda çıkabilir. Dikkat edersen mantıken içine fonksiyonda görüntü kümesinin eleman sayısı değer kümesinin eleman sayısından küçük olacaktır. Başka minik bir yorum yapmam gerekirse doğrusal fonksiyonun ax artı b olduğunu muhakkak bil. Doğrusal fonksiyonlar eğri büğrü doğrular değildir. Bildiğin doğru olarak düşünebilirsin. Doğrusal fonksiyonların birebir olduğunu unutmuyorsun ki birebirlik için ne yapıyorduk? X eksenine paraleller atıyorduk. Her birini tek noktada kesti. Atıyorum tek noktada kesti. Sen lütfen bunları paralel olarak algıla. Çok da paralel gibi görünmüyor ama sen öyle algıla. Ardından örtenlik mevzusu bir tık sıkıntılı bir mevzu olabilir. Çünkü örtenlikte daha farklı yorumlar yapmalısın. Tanım ve değer kümesinin hangi kümeye ait olduğu, adresinin ne olduğu, doğal sayılar mı, rasyonel sayılar mı, tam sayılar mı bunlara dikkat etmelisin. Şimdi bir tane örnek verelim. Bakıyorum. Doğal sayı ver diyor. Doğal sayı çıksın. Yani aslında tüm doğal sayıların çıkmasını istiyor. Şöyle düşünüyorum.
Değer kümesinin doğal sayıları nedir? 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. 4 de yazalım hatta. Şimdi arkadaşlar burada sıfırın eşleşilmesi lazım. Sıfırın eşleşilebilmesi için şöyle düşünelim. Yani fx'in 0 olması için x artı 4 eşittir 0'dan x eşittir eksi 4 olur değil mi? Ama eksi 4 doğal sayılar değil. Yani sen şuradan eksi 4'ü verip 0'ı eşleyemezsin. Niye? Çünkü eksi 4 doğal sayı değil. Tanım kümesinin elemanı da değil. Çünkü tanım kümesi doğal sayılardan oluşuyor. O zaman bu fonksiyonun örten olmadığını söylersin. Çünkü 0 eşleşemiyor. Tamam mı? Yaptığım yorum umarım anlaşılmıştır. Şimdi başka sorularda bu yorumu tekrar üzerinden geçeceğim. Hatta hemen şimdi başlayabiliriz. Şimdi birinci için yorum yapalım. Şuraya yazıyorum. Birinci için yorum. Ne diyor? Pozitif doğal sayı ver. Pardon, pozitif tam sayı ver. Tam sayı çıksın. Şimdi diyorum ki acaba fx eşittir 0 için. Yani şurası 0 eşlenebiliyor mu? Ya da nasıl eşlenecek? 0 eşittir 11 eksi 7x. 7x eşittir 11. X'in ne geldi? 11 bölü 7. Ama ve lakin 11 bölü 7'nin pozitif tam sayı olmadığını biliyorum. O zaman tanım kümesinden 11 bölü 7'yi seçemediğim için değer kümesindeki sıfırın boşta kalıyor. Sen bunun örten olmadığını anladın. İkinci için yorum yapalım hemen. Ne demiş bana? Pozitif doğal sayı ver demiş. Ben yine aynı şeyden gideceğim. Ve reel sayı çıksın. Şimdi benim değer kümemde yine 0 olacak. Çünkü 0 bir reel sayı. Acaba x'e kaç vermem gerekiyor? 0 eşittir x kare eksi 3. X'in buradan artı eksi kök 3 geliyor. Ama ben kök 3'ün pozitif doğal sayı olmadığından da eminim. Yani tanım kümesinde kök 3 elemanını seçemediğim için değer kümesinde 0 boşta kalıyor. O zaman ben bunun da örten olmadığını söyleyebilirim. Üçüncü için yorum yapalım. Arkadaşlarım 3'te Pozitif reel sayılar ver diyor. Pozitif reel sayılar çıksın. Ya bakıldığında aslında hiçbir problem yok. Mesela x'e 1 ver. Fx'in kök 2 çıkar. Ya da x'e 1 bölü 2 verebilirsin. Çünkü 1 bölü 2 pozitif bir reel sayı. 1 bölü 2 verdiğimde fx'in ne geldi? Kök 1'den 1 geldi. Yani 3 bölü 2 verebilirsin, 3 bölü 4 verebilirsin, 8 bölü 3 verebilirsin. Her şeyi verdiğinde de her seferinde de karşı taraftan farklı bir elemana gidiyor. O zaman bu arkadaş senin için farklı elemanlara da gittiği için hem birebirdir hem örtendir. Bu yorumu yapabilirsin. Dördüncü için yorumuma baktığımda rengimizi değiştirelim. Şöyle düşünüyorum. Y eşittir 1 için konuşmak istiyorum. Yani fx eşittir 1 yapan değeri bulmak istiyorum tanım kümesindeki. 3 üzeri x eşittir 1. X buradan ne gelir? 0 gelir. Yani tanım kümesinden 0'ı seç diyor bana. Ki 1'e gitsin. Ama ben tanım kümesinde 0'ı seçemiyorum. Neden? Çünkü tanım kümem reel sayıların eksilisine eşitmiş. Ama 0 reel sayılar eksiye denk değil. Dolayısıyla bunun da örten olmadığını anlıyorum. Cevabın sadece bir tanesi, o da ne? Üçüncüsü. Birebir ve örtendir. Yani bunlarda yorum yaparken tanım ve değer kümesine eşleşemeyen elemanlardan bir tanesini bulursan örten olmadığını kanıtlayabilirsin. Diğer sorumuza geçelim. Bu diğer sorumuza göre bir tık daha basit. Şimdi az önce söylemiştim. Bu arkadaş ax artı b formatında. Yani bu bir doğrusal fonksiyon. Arkadaşlar doğrusal fonksiyon birebirdir ve gerçel sayılarda tanımlı diyor. Her gerçek sayı verdiğimde her seferinde farklı bir elemana gidecek karşı tarafta. O zaman aynı zamanda da örtendir. İkinciye bakıyorum. İkinci için aslında minicik bir grafik bilgisi bilsem benim çok işime yarayacak. Tekrardan düzgün çizelim. Arkadaşlar şu x küp grafiği. Eksi 1 de bunu bir birim aşağıya öteledir. Şimdi ben yeşil grafikten sorumluyum. Ne yapacağım? Birebirliği anlamak için x eksenine paraleller atıyordum. X eksenine paraleller attığımda her seferinde tek noktada kesiyor. O zaman bunun da birebir ve örten olduğunu söyleyebilirim. Neden örten? Çünkü gerçel sayılarda tanımlı. Üçüncüye geçiyorum. Üçüncüde de şöyle bir yorum yapalım.
Y eşittir x kare. Hemen ne yapalım? Paraleller atalım. Hangi ekseneydi? X ekseneydi. X ekseni neydi? Baktığın üzere iki noktada kesti. Dolayısıyla sen bunun birebir olmadığını söylersin. Ya da grafik çizmedin. Şöyle düşün. X'e 2 ver. F değil bu. H fonksiyonu. Hx'in 4'e gider. X'e eksi 2 ver. Bu sefer Hx'in yine 4'e gider. Yani şöyle bir şey oldu. Tanım ve değer kümesinden bahsedersem. 2 de eksi 2 de değer kümesindeki 4'e gitti. Yani birebir olmadı. Buradan da birebir olmadığını anlayabilirsin. Bu soruda cevabın 1 ve 2 olarak karşına çıkacak. Diğer sorumuza geçelim. Bu daha kolay bir soruydu diğer soruya göre. Haydi şuna bakalım. A'dan A'ya diyor. Arkadaşım A'dan A'ya ise bu olay şöyledir. Senin tanım kümende A, değer kümende A. Tanım kümesindeki elemanlar da 1, 2, 3. Değer kümesindeki elemanlar da 1, 2, 3'tür. Şimdi A'dan A'ya tanımlı birebir ve örten fonksiyonlardan kaç tanesi f3 küçüktür 3 koşulunu sağlar? Ha. Yani 3'ün 3'e gitmeyecekmiş. O zaman şöyle düşünelim. F3 2 olsun dedim. F3'ün 2 olursa şayet, şurada gösteriyorum. F3'ün 2 olursa, çünkü 3 olamayacakmış. 1'in gidebileceği kaç yer vardır arkadaşlar? 1 ya da 3'ten bir tanesi olduğu için 1'in gidebileceği 2 yer vardır. Ardından 1'in gidebileceği 2 yerden 1'i 1'e götürdüğümü varsayıyorum. Artık mecburen 2'nin gideceği bir yer kalmak zorunda. Niçin? Çünkü birebirlikten bahsediyor. Birebir olması gerekiyor. Yani 2 kalkıp 1'e gidemez. Aynı şekilde F3'ün bu sefer 1 olsun. Bu sefer de aslında aynı mantık. 1'in gidebileceği 2 yer var.
2'nin gidebileceği birebirlik bozulmasın diye mecburen bir herhangi bir yere gitti. Tek bir yer kaldı. 2 de o yere gidecek. Yani buradan gelen durum sayısı 2. Buradan gelen durum sayısı 2. 2 ayrı durum olduğu için bunları da topluyorum. Yani soruda benden istenen koşulu sağlayan 4 tane birebir ve örten fonksiyon çizebilirim yorumunu yapıyorum. Şimdi bunun bir tık daha gelişmişini konuşmaya çalışalım. Daha fazla yorum yapalım. Bu biraz daha basitti. Haydi bakalım. Bir tane f fonksiyonu verilmiş A'dan B'ye. Şimdi bak. Birebir olmayan diyor. Ve fx1 eşittir y3 olacak şekilde en çok kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir diyor. Arkadaşlarım birebir olmayacaksa ben diyorum ki bunların hepsi ilk başta bir y3'e gitsin. Durumları düşünüyorum. Yani x1'de, x2'de, x3'de y3'e gitsin. Buradan bir tane durum gelir. Birebir değil. Hatta sabit fonksiyon yorumunu yapabilirim. Bu birinci durum. Sonra x1'in ve x2'in y3'e gitsin. Tamam mı? X3'ün de şu an zaten birebirliği bozdum. X3'ün de Y3 dışındakilere gitsin. Çünkü Y3 olursa ilk durumdan bahsetmiş olacağım. Y3 dışındakilerden de kaç durum oluyor? 1, 2, 3, 4 durum oluyor. Buradan bir 4 durum geldi. Sonra düşünüyorum. Bir de şöyle yapalım. X1 ve x3'ün Y3'e gitsin. Bu sefer x2'in Y3 dışındakilere gidecek. Yani az öncekinin aynısı. Sadece özneler değişti yani. Buradan da bir 4 durumum geldi. Başka ihtimal var mı diye düşünüyorum. Acaba bir tane daha olması lazım. Diyoruz ki x1'in y3'e gitti, tamam. X2 ve x3'ün Y3 dışındaki diğerlerine Beraber gitsin. Çünkü y3 alırsam tekrar ilk baştaki yazdığım duruma düşerim. Y beraber gitsin. Bunlar y3 dışında kime gidebilir? Y1, y2, y4 ve y5'e beraber gidebilir. Yani buradan da ne geldi? 4 durum geldi. Galiba bitti. O zaman senin cevabın ne geliyor? Bak burada daha fazla yorum yaptık. Bir durum, 4 durum, 4 durum, 4 durumdan 13 farklı fonksiyon yazabiliyorum birebir olmayan. Bu güzel bir soruydu. Umarım anlaşılır olmuştur. Lütfen bunları tekrar kendinde çöz. Videoyu duraksatarak. Ve son sorum. Bak şimdi. Tanım, değer. Tam sayılardan tam sayılara bahsediyor ve sanki bir doğrusal fonksiyon formatında. Doğrusal fonksiyon formatı. Bana demiş ki bu fonksiyon birebir ve örten. Şimdi arkadaşlar eğer reel sayılardan reel sayılara olsaydı ben doğrusal fonksiyonların birebir ve örten olduğu konusunda kesin bir yorum yapabilirdim. Ama tam sayılardan tam sayılara demiş. Şimdi burada işler bir tık değişebilir. Şöyle bir yorum yapmak istiyorum ben size. Mesela senin fonksiyonun 2z artı 3 olsaydı, yani fz 2z artı 3 olsaydı diyorum. Z'ye 1 verelim. Nereye gittim? Fz 5'e gitti. Z'ye 2 verdim. Fz nereye gitti? 7'ye gitti. Ya da Z'ye eksi 1 verdim arkadaşım. Fz 1'e gitti. Z'ye 0 vereyim bir de. Fz 3'e gitti. Ama bak ardışık değerler verdim. Ardışık tam sayı değerleri verdim. Bunlar senin değer kümenin elemanları. Fakat burada şu an sıfırın yok. Ya da nasıl diyeyim sana? Sıfırı yok. 2'in yok. 4'ün yok. Görüyor musun? Bunlar yok. Yani bunlar eşleşemiyor. O zaman burada örtenlik olmuyor. Ancak ve ancak tam sayılardan tam sayılara doğrusal bir fonksiyonun birebir ve örten olabilmesi için Senin fz'nin ya z artı 3 olması gerekiyor ya da fz'nin eksi z artı 3 formatında olması gerekiyor ki hep ardışık ardışık gitsin. Tüm değerler kaplansın değer kümesinde ve böylece örtenlik de sağlansın. İstersen şöyle deneyebiliriz. Mesela şunu kullandığımızda ben sana derim ki z'ye 0 ver, işte fz 3, z'ye eksi 1 ver, fz 2, z'ye eksi 2 ver, fz 1. Bak hiçbir şekilde bir eleman atlamıyorsun az önceki gibi. O zaman burada da şuranın 1 veya eksi 1 olması gerekiyor. O zaman soruyu çözüyoruz bu yorumu yaptıktan sonra. Güzel bir yorumdu. A kare eksi a eksi 1'in ya 1'dir veya a kare eksi a eksi 1'in eksi 1'dir. Buradan gelen a kare eksi a eksi 2 eşittir 0'dan a a diye ayırdım. 2'ye 1 eksi 2 dedim. Ve şuradan gelen köklerin bir a2 kökü bir de a eksi 1 kökü geliyor. Diğerini yapacak olursam da şunlar gitti. A parantezini aldım. A eksi 1 eşittir 0'dan bir A 0 kökün geldi. Bir de A 1 kökün geldi. A'nın alabileceği kaç farklı değer varmış? 1, 2, 3, 4 değer varmış. Cevabın D şıkkı olarak karşına çıkacak. Teşekkür ediyorum. Umarım yararlı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi duraksatarak soruları tekrardan çözmenizi öneriyorum.